Resmi Gazete'de yayınlandı. Türkiye'de BİM zorunlu mu oluyor? Mimarlık ve inşaat sektöründe devrim niteliğinde bir gelişme var. Türkiye'de BİM kullanımıyla ilgili resmi açıklama geldi. Peki neler değişiyor? Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği on bir Mart iki bin yirmi beşte güncellendi. Bakanlık yapı süreçlerinin dijitalleşmesi için BİM sistemine geçişin önemini vurguladı. Yeni düzenlemeleriyle artık inşaat projeleri BİM modeliyle yürütülecek. BİM kullanımının getirdiği yenilikler neler olacak? Ruhsat ve onay süreçleri dijitalleşecek. Yani artık basılı evrak zorunluluğu yok. Bu düzenleme ile proje çizimleri, hesaplar, raporlar BİM standartlarına uygun şekilde dijital ortamda kontrol edilecek ve saklanacak. Binaların yaşam döngüsü BİM ile takip edilecek. Yeşil dönüşüm hedefleri doğrultusunda enerji verimliliği sağlanacak. iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefiyle sürdürülebilir kentleşme desteklenecek. Peki BİM Türkiye'de artık zorunlu mu olacak? Tüm projeler BİM ile mi hazırlanacak? Şu an için uygulama kamu binalarını kapsayacak gibi gözüküyor. Ama bu bir başlangıç. Eylem planlarına baktığımızda ilerleyen vakitlerde umuyoruz ki tüm yapılar bu bilinçle ve farkındalıkla üretilecek ve yönetilecektir. Bu gelişme hakkında siz ne düşünüyorsunuz? BİM kullanımı sizce zorunlu olmalı mı? Fikrinizi merak ediyorum. Yorumlarda paylaşın. BİM ve dijitalleşme süreciyle ilgili tüm gelişmeler için takipte kalın. Daha fazla içerik için beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.